Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından rezerv alanı olarak ilan edilen Mimar Sinan Mahallesi'ndeki kentsel dönüşüm projesinde Yıldırım Belediyesi çalışmaların %95'ini tamamladı. Proje kapsamında 131 konut hak sahiplerine önümüzdeki ay teslim edilecek. Mimar Sinan Mahallesi'nde 6000 metrekarelik alanda 13 bina ve 33 hak sahibiyle uzlaşı sağlanarak eski yapılar yıkıldı. Zemin üstü 5 kat olmak üzere 3 blok halinde inşa edilen projede 2118 metrekare işyeri, 600 metrekare park alanı ve 110 araçlıkta otopark bulunuyor.
Mimar Sinan Bulvarı üzerinde etaplar halinde kentsel dönüşüm projemizin ilk adımını atmış bulunuyoruz. Hamdolsun buradaki hak sahiplerimizin tamamıyla anlaşarak bir dönüşüm projesi gerçekleştirdik. 6000 metrekarelik alanda 33 hak sahibiyle tamamıyla anlaşarak gerçekleştirdiğimiz bu dönüşüm projesinde şimdi sona yaklaştık. Yakın zamanda hak sahiplerine dairelerini, yeni yuvalarını teslim edeceğiz.